Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni dünya kuracağız. Hadi başlayalım. E, dünyanın adı Irmak Hep olacak. E, oyun modu hayatta kalma, zorlukta normal olacak. Hadi o zaman başlayalım. Güzel bir yere geldik. Şimdi ağaç kıracağız. İki tane de inek var. Üç taneymiş. Hatta dört. Arkadaşlar sesim fazla gelmiyor olabilir. Ee, şimdi şu ineği bir öldüreyim. Bir kere daha vurdum ölüyor. Abi. Evet, deri gelmedi. Neyse olsun, eti geldi sonuçta. Bunun derisi geldi. Şimdi sıra bunda. Bunun da derisi geldi arkadaşlar. Ve sonuncu inek. Sen de gel. Orada bir tane daha var, güzel. Ve bu da öldü. Bundan dört deri geldi, güzel. Ay işte iki deri geldi. Dört dedim istemeden. Ama bir de olabilir. Yanlış görmüş de olabilirim. Orada koyun mu var? Aa evet, koyun var. Güzel. Yatağım hangi renk olsa? Beyaz olsun, hiç uğraşmayayım. İki kere vurayım, ölecek. Sonra gel. Şurada bir tane daha koyun var. Bunu da öldüreyim. Ee, son bir tane daha koyun, sonra yatak yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane koyun arayacağım. Aa eşek. Selam eşek. Üzerine çıkayım. Aa sevdi beni.
Tatlı eşek. Tatlı. Neyse. Arkadaşlar son koyunu da bulduk. Bunu da öldürelim hemen. Arkadaşlar ben kırmızı boyayı yeni buldum. Ama ee, sarıdan yapacağım yatağı. Aa, ama bunlar olmuyordu, evet. O zaman kırmızı olacak yatağımız. Bunları da yapalım. Crafting table yapayım hemen. Arkadaşlar ben mağara ev yapacağım. Neyse bu kadar da video, bir yere gitmem lazım. O yüzden az sürdü. Ee, sizleri seviyorum. Bay bay.